Çekiyor.
Hı? Buradan çekiyorum.
Sen bunu çeksen ne yapacaklar bunu?
Şuraya otur da yemek yiyelim. Gel Umut. Gel oğlum gel.
Gel lan.
Gel enişten yanına otur.
Gel lan.
Gel lan gel.
Enişten yanına otur. Ne var da utanıyorsun annem?
Gel lan ne lan?
Gelin buyurun yemek yiyelim değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim.
Ah. Ekmeği gördün mü diye kopacağım.
Şöyle çevir de ikimizi görünelim.
Ayağı gördüm.
Tamam. Sopayı da gördün mü diye hızlıca kaçacağım. Onu biliyor musun sen?
Boş ekmek var.
Bak kuru ekmek yemedi.
Alalım mı ekmeği? Al. Anne.
Abi.
Ne?
Gel mor.
Alın pırasına yiyin. Patates yemeği de mi yenmez? Sulu patates yemeği pişirmiş Ayşe.
İşte şey var.
Vallahi severim. Ne sevmiyorum.
Gel. Hadi.
Yuka ekmeğiyle patates de mi yenmez?
Hala.
Düşürdü bak.
Sizler ne yaptınız, ne ettiniz değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim? Bugün gününüz nasıl geçti, nereye gittiniz, ne ettiniz? Sobalı evde oturanlar sobalarınızı ne kurdunuz mu? Akşam yemeklerinizi yediniz mi? Akşama ne yemekler yaptınız? Sağlığınız nasıl, sıhhatiniz nasıl, halınız, vaatınız, diliniz, dilliğiniz bacılarım? Vallahi biz de aynı. 3-4 gündür soğuk var. Benim kafam bu onun üstünüzden ırak, bir kafam ağrıyor, bir kafam ağrıyor. İki ev gördük, iki bark gördük. İki biber kıydık diyen gibi Ayşe yaprak sarmış az. Ey. Naron boş?
He?
Naron.
Gidiyorum.
Bazlama şey de oğlum, bazlama olsan. Pırasa şurada.
Hadi sen de kafanın yarıydı aslında.
Ne? Balkonun kolunun üstünde vardı herhalde boş.
Ne var lan, nasıl soktular la?
Seni mi soktu?
Ha, Öndekini soktu.
Özlem Ali ya. Gel beni yedireyim sana annem, gel o çocuk ekmeğini yesin gel. Gel.
Hem de okulun ikinci günü şuradan sok.
Özlem şöyle ört üstün kızım.
Gel ben yedireyim de dayın ekmeğini yesin gel. Gel kızım. Biz de bu perdelerini makineye attık. Ayşe sobasını kuracak herhal. Perdemiz de Özlem Ali'yle şöyle asıldığından işte düğmeler orada kalmış, kopmuş. O bir Ümüş'e gidecek terziye. Orada kopan düğmeleri dikilecek. Bizim tavukların yumurtasını bulamıyorum.
Anne şöyle
Tavuklar başka yere kuzluyor. Dün 7-8 sene yumurta bu ortaya gitti ne mi olur?
Sabahın kendin aç.
Ama iyi benim yanımda.
Sabahın kuması kendin aç.
Dursun açman siz.
Sabahın açmana kuması boş.
Niye?
Tavuklar nereye kuzladığını bulamıyorlar.
Yumurta mı yok?
Sabahına, sabahın kendin aç.
Tek iki tane var oğlum, dün doluydu.
Takip et. Tamam mı?
Arkasına düş git nereye giderse.
Ha.
İyi doğru. Sen ne oluyor oluyor?
Doğradım ben annem işte dolu buralarda. O ne lan?
Nereye?
Su altına alacağım.
Allah. Bir boş.
Bak şöyle çarparım.
Yok ekmeği ver oğlum.
Düştü. Yok değil mi?
Gel burada ben yedireyim de dayın karnını doyursun annem.
Ama
Cücük.
Bak iyice aşağı anne.
Dur diyor daha.
Sıcak mı lan?
Yo, öyle de kızacak da sıcak mı diye. Başına ne bir şey diye. Kendi ben size.
Yumurta.
Ha?
Vallahi.
Biz gelirken şey gidiyordu Halim.
Bana ver. Hop.
Baban Luman'la konuştu. Bizim şey kazan koyuyor kazan adamına.
Ne?
E?
Ayşe çemen de bir getir bana.
Çemen mi?
He getir.
Baba sen korkmuş hemen iki sokum verdin ağzına.
Koksun ne olacak? Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya kızım.
Abo. Kokulu çimen aldı ya.
Kokusuz mu?
Abo.
Babam ben verdim bak.
Esa bu yana doğru gel de Ayşe yoğurt da koy gel de otur annem gelin de karnınızı doyurun. Acıktık.
Ne oldu ben?
Patatesimizi de elimize bir koyalım. Ondan sonra bir mantımız kalıyor.
Aa, hayır.
Luman ne dedi Hüseyin?
Yarın ararım sen tarlaya geçince dedi.
Tamam tamam.
Neredeymiş boş? Kızılkaya'nın orada dedi.
Alo.
Gel ben indireyim anneciğim. Gel.
Oo.
Kaç lirayı baş?
Tabii bir yanına.
Bilmem ben aman diyeyim.
Zehir yavrum.
Hayır.
Şuna da.
Ne çocuğu mu?
Ha. Gel oğlum bak.
Ruh sen şuraya otur gel. Ben oraya geleyim.
Hı hı.
Dayı diyor he.
Dayı ağzını severim seni. Anam. Dayı diyor. Hani dayım? O zaman ya.
Hadi sen.
Ben şundan içerim.
Ayşe bizim işimiz acele yemek biberimiz.
Hmm.
Soğul oğlum, soğul da gel, gel.
Umut girsene şuraya niye kaçtın?
Gel oğlum, kimden utanıyorsun, gel. İşte gel o da gelsin.
Oturdum.
Vay.
Ay.
Vay gavur arabayla.
Çünkü babamın şurası
Cüz adam yaptı beni ya.
Dayı gel diyor, bak hele şuna. Eve günde Yaşar'ın kafasını mı sokmuş? Bizim Yaşar'ın.
Açtı geliyor.
Aha kalktı dayı diyor. O benim dayım. Özlem Ali.
Gel oğlum. Gel.
Bak bak bu.
Ayağımı ezdim be.
Bak.
Çok kız ayağımı yüzünde.
Sen otur ama daha çekmedi.
Çekeceğim ben de.
Hani dayım?
Hani burası bir yol mu? Bak git kız. Yürü git.
Sabahleyin babana diyor ki kalk gidelim diyor. Baban kalktıydı.
Bana diyor ki İboş annene git diyor dedi de annen git maymun diyor bana.
Baban elinden tut tut şey diyor şöyle de şey. Git mamun diyor.
Vallahi Niyazi Emmi'nin aynı şey diyelim de İmran Minge'ye. Sana bir hamurlu yiyorsun.
Ne kız?
Çemen? Nasıl çemen yiyorsun?
Hemen yiyor yani.
Kokusu da iyi olur ama. Umut iyi oğlum.
Kemal Sunal dedi ki kuyu kazmak iyidir diyor. Su çıkabilir diyor. Kemal yemek iyi olur.
Ayşe
Kokabilir bu.
Kokabilir yani.
ekmek poşeti verin Ayşe'ye. Yukan vereyim kızım çarşı ekmeğimi.
İyi.
Çocuğu bu doyurur öyle yiyor.
Ay diyor da.
Pırasa iyi.
Bu da ayarlıyor ama iyi yapmıyor bak.
Esra'nın kara tokasından kokmuş yap diyor ona. Dedeme bir.
Ayşenge hani topuz sokası var ya.
O olmuyor değil mi?
Olmuyor tabi. Ablama para vermişsin de.
Al şunu ne olsa.
O kadar. Kokaya
Cahil diyor bak yine. Patatesden zehir gibi bizim yemek biberi acı.
Bunu diyemem.
An dayım. O benim dayım. Zaman ya.
Git.
Sen ekmek var mı sana?
Ha.
Ah bir ye. Ye haydi.
Neydi?
Yemem ben.
Yemez ki. Ayakta mı olan ha? O şeysin.
Ne oldu bunun adı mı?
<laughs>
Git buradan. Yürü. Çık.
Hiç gidemez hiç.
Çık. Gitmezse geri gelir sonra. Bak geldi sonra.
Yo, nasıl iyileştim bak.
Oğlum fokurdan Umut. Yok ekmek vereyim mi Umut?
Ha, mini mini mini.
Dosya ta Ankara'dan gelmiş.
Ne dosyası?
Muhasebeci iş bitimi diye kapattırmamış sigortayı.
He.
Kim baba? Kimin baba?
Evet, ceza geldi ya bizimkiye.
Ha.
Sigortadan.
Muhasebecinin şeysiymiş suçu. Kapatmamış. Kaç lira yatırdın ya?
10 milyar 559 lira.
Sağ ol.
Kağıtta kaç yazıyor? 9, 240 kaçtı?
Faiziymiş. Ha.
200 kaçtı?
Bu para değilmiş ya.
Kız biber kız.
Boş ver kızım patatesi beğenmedim.
Yeme patates.
Bak. Ne yiyeceğim nasıl pişirmiş özlüce.
Boşuna gittiğimizde şu çorbayla gidiyor karpuzu yiyor.
Yine gidiyorum. 2 gün var.
Nereye gidiyor?
Bilmem.
İstanbul'a gidiyormuş çalışmaya.
Karadağ yani.
Ne?
Karadağ.
Baban
Debi.
Sen bilmem.
Ha onu dayına ver. Dayıydı. E ben ne biçim soğuk?
Yumurta.
Yumurta mı?
Çay herhal.
Kahvaltı yapıyor.
Ne dedin ya?
İyi. Otur otur.
Dede otur diyor daha bu.
Üstünü ört şöyle, üstünü ört.
Sürekli bakmış. Yürüyor.
Dede
Orada bardak da var mesela.
Dede de.
Gelene kadar adam 5 sefer ölür, 10 sefer gibi dirilir.
Ne olsun? Ses de o zaman ona. Babana ses de.
Çünkü abim çeşmeden su içti.
Bir pırasalar boşaltıp gitme.
Anne pırasasını çaldın mı?
Uçak geliyor. O zaman.
Çemen yanıyor.
Nasıl tatlı ama?
Biraz tatlı olsun.
Bir de tatlı tatlı.
Kokuyor.
Kok. İyi.
Niyazi emmi gelinleri çoluk çocuk evvel inmez miydi?
Ne yiyorlar?
Tamam yine yiyorlar, evvel inmez miydi bu çemen?
Lan baba yiyişine bak ya.
Aynen öyle. Yiyin oğlum vallahi yiyin.
Vallahi.
Bilmem ben arkadaşım.
Bunu bir sefer yedin yemedin mi o kokar. Devamlı yedin kokmaz bu. Ben devamlı yiyeyim.
O zaman devamlı yiyin kokacak o.
Tutmasın da babam ya.
Ben devamlı yedim. Nasıl iyi oldu lan?
Ay.
Sanırım o susamış.
Hey. Tamam bekle.
Kayseri'ye gittik dedik de bastırmalı çemen almadık. Gördün mü be?
Al al.
Şimdi bu şeyi çekerim şuraya zobada.
O zaman su.
Yani gideyim. Anne.
Nereye gideceğim?
Kayseri'ye.
Yavaş.
Ama bunlara laf vereceğim diye döktüm üstüme başıma ne bacıları, kusura bakmayın. Kaçtım lira gitti kız?
Ağzına.
Kız her zaman gitmedi, döndü bir tarafa elimle şöyle.
Tam da ağzına soktum. Yemek şuraya geldi.
İyi mi?
Cücük.
Çemen.
Neyi?
Kanalımıza da yeni yeni gelen abonelerimiz var. 50 kişi geldi. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Özlem'in Yaşantısı kanalına.
Bitmedi daha.
İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımızda kalırsınız.
O kadar kokuyor.
Abone olursunuz. Neyse.
Git.
Aşağı mı salçadan şimdi? Hangi biberden attın?
Bitti.
Kötü mü?
Hı?
Yo. Ne kötü mü? Niye öyle diyor?
Yo hani gül gibi ondan diyorum. Kötü değil mi o?
Huylandım. Şey,
Bak elim bak sana bak.
ev salçasına ev biberi.
Yeni yaptığımız biberimizi.
Abi
Alacağım da versin.
He?
abla.
Biber acı. Çok acı hem de.
Tamam haydi.
Hop.
Gel.
Sen çektirdiğimizi bir göreydin ya.
Al bak.
O 5 kilo çekileni.
İçilmez işte, nasıl yiyeceğim? Bir dahaki sene hep tatlı yapalım.
Tatlı da yaparım, acı da.
Su bitti mi?
Tamam acı var işte, ikisini katıyor.
Zaten bir dahaki sene var ya benim bahçe bir şey olacak. Domates, biber.
Patlıcan.
Salatalık başka bir şey yok.
Salatalık da iki tane ekeceğim, iki. Birini ekeceğim, onu yerken çekirdekten bir diye ekeceğim arkasına. O da onun arkasına gelsin diye.
Bir.
Hepsi yapacağım.
Git.
Yemeklik biber, etli biber, Bursa biberi.
Abu çıktı.
Paklada 3 tane ekeceğim.
İyi.
Ha?
3 tane.
Güzel su dolabımız.
Bardak o zaman önünde.
Sen çemeni bitirdin anam bu da bana var ya.
Mesela o hep el izi kızım, temiz bardak.
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Videomuzdan hem içerik yok ne diyeyim. Sohbet eşliğinde akşam yemeği yedik. Hem de dedik bir video çekelim. Yok ama bu kafamın ağrısından hiç duramadım. Videomuzda pek yoktu. Ayşe yaprak sararken Esra çekmiş. Onun için kusura bakmayın. Yarın inşallah size içerik üretmeye çalışırız. Yarın içeriğimiz ne olur bilmiyorum gayrı. Ne olur ki yarın içeriğimiz?
Soba kullanır.
Patates tarlası olur.
Patates tarlası olur.
Sabah, sabah giderken Özlem'le ebesine koy, Ayşe de gitsin senden.
Zoba olur.
Ben orada yalnız ne olacağım?
Zobana gitmeyecek, 11'de gidecek.
İşte 10-11 gibi işte. Ben gelirim inşaattan sizi 5 dakika korum.
Biz de dişildik
Tamam mı?
Ama kızım sen oturan da gidelim.
mi diye. Ama tarlanın nesi olduğunu bilmiyor anne.
Ha.
Tarlanın motorunu bilse.
Ne olacak tarlada ikisi?
Yani orada adam dolu, o da işçilerine.
Yok baba.
İşçiler dolu, biz ikimiz mi yok orada?
Ne açayım? Babaanne video kapatacak.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Git anne.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar. Kanalıma abone olun, destek olun. Yarınki videomuzda patates tarlasında zoba çırparken, zoba kurarken görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi iyi akşamlar.
Kaç dakika?